Milyarder C E O şirketi denetlemek için kendini işçi gibi gizledi. Şirketin yemekhane kısmına girdiğinde işçilerin yemeklerinde hiç et olmadığını fark etti. Ancak hiçbir işçi buna itiraz etmeye cesaret edemiyordu. C E O merakla aşçıya neden sadece sebze olduğunu sordu. Fakat aşçı ona küçümseyici bir şekilde gitmesini söyledi. C E O çok sinirlendi. Aşçıyla tartışmak istedi. Ancak bir meslektaşı onu hızla kenara çekti. Oturduktan sonra C E O ne kadar düşünse o kadar sinirlendi. İşçiler bu duruma alışmış gibiydi. Ona sorun çıkarmamasını söylediler. Yıllardır burada çalışıyorlardı ve yemeklerinde hiç et görmemişlerdi. C E O açıklama aramaya kararlıydı. Tam o sırada kibirli bir zengin içeri girdi. Aşçı ona hemen et dolu bir tabak yemek servis etti. Bu bariz ayrımcılık C E O'yu daha da öfkelendirdi. Aşçıya tekrar hesap sordu. Aşçı alt düzey işçilerin et yemeyi hak etmediğini söyledi. Zengin adam da ona sorgulama hakkı olmadığını belirtti. Herkes C E O'ya zengin adamı kızdırmamasını tavsiye etti. Ancak zengin adam daha da küstahlaştı. Rastgele bir işçiyi işaret etti. O işçiye baba demesini emretti. Eğer dediklerini yaparsa ona bir but verecekti. İşçi işini kaybetmemek için bu aşağılayıcı emri yerine getirmek zorunda kaldı. Bu sahneyi gören C E O'nun öfkesi zirveye ulaştı. C E O zengin adama bir tokat attı. Tokat o kadar sertti ki tüm yemekhane duydu. Oradaki işçiler fısıldaşmaya başladı. İçlerinde derin bir rahatlama hissi belirdi. Zengin adamın asistanı hızla öne çıkıp onu desteklemeye çalıştı. Ama C E O'nun güçlü karizması karşısında daha fazla konuşmaya cesaret edemedi. Zengin adam pes etmedi ve asistanına bu adamı kovması için müdürü çağırmasını işaret etti. Tam o sırada müdür içeri koştu. C E O'nun önünde diz çöktü ve ondan af diledi.